Kardeşim, Beko bulaşık makinesi kartının tamiratı bitmiştir. Şu an test aşamasındayım. Evet, şu an enerji veriyorum. Gördüğün gibi. Açma kapama düğmesi on off. Gördüğün gibi. Başlat butonu. Senin kartın. Kapatıyorum. Başlatıyorum. Error veriyor. Error vermesi normal. Şu an hiçbir sensörü bağlı değil. Tekrardan kapatıyorum. Enerjiyi çektim. Tekrar enerji veriyorum. Evet, gördüğün gibi basma açma kapama düğmesi. Bastım ve açtım ve kapattım. Gördüğün gibi kartım bitmiştir tamiratı.